Arkadaşlar vallahi çok güzel bir soru var burada. Bu soruya beraber bakalım. Beraber çözmeye çalışalım. Ama bundan önce bir kanalıma destek amaçlı abone olsanız sevinirim. Arkadaşlar soruya başlarken şuna dikkat ediyorum. A, B'ye ben x dersem B'de 2x olur. B'de 2x. O zaman şuraya bir x'imi yazayım. Şuraya da 2x'imi yazdım. Şimdi arkadaşlar ben şuradan çizdiğimde çemberler zaten aynı hizada. Burası zaten yarıçapımız oluyor 1 birim. Burası da yine yarıçapımız oluyor 1 birim. Şimdi arkadaşlar ben şuradan normalde şuradan çektiğim zaman şurası x bölü 2, burası da x bölü 2. Yani burası x bölü 2 oldu. Peki burası tam yarıçapın yarısı değil mi? Yani şuraya 0.5 kalır. Buraya da 0.5 kalır. Doğal olarak şurası da x bölü 2 değil mi? Aynı şekilde şurası da x. Şimdi ben bunu yaparken şu üçgeni şuraya alıyorum. Üçgeni aldığımda burası x, burası 0.5 artı x bölü 2, burası da bizim 1 oluyor zaten. Üçgeni aldım. Peki ben burada ne yaparım? Burada Pisagor'u uygularım. Pisagor'u uygularsam arkadaşlar yani x kare artı 1 bölü 2 artı x bölü 2'nin karesi eşittir 1. Eşittir 1. 1'in karesinden 1. Buradan x kare artı 1 bölü 4 artı ikisinin çarpımının 2 katı 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı x bölü 2 artı x kare bölü 4 eşittir 1. Şunla şu gitsin. Her tarafı 4 ile çarpıyorum. Burası 4x kare artı 1. 4 ile çarptığımda işlem kolay olsun diye. Artı burayı 4 ile çarptığımda 2x artı 4 ile çarptığımda x kare eşittir 4. Şimdi burası 5x kare artı 2x artı 1. 4'ü bu tarafa atarsam, 4'ü bu tarafa atarsam eksi olarak atarım. Burası 3 oldu. Eşittir 0. Şimdi burası 5x'e x. Burası eksi 3'e 1. Buradan arkadaşlar şunu alamayız zaten, x eksi 1 çıkıyor. O zaman biz ne deriz arkadaşlar? Şurayı alırsak 5x eksi 3 eşittir 0 ise x buradan 3 bölü 5 çıkar. Bizim dikdörtgenin boyutları neydi? Şöyle kısaca çizersem. Şurası 2x'ti yani 6 bölü 5. Şurası 1x'ti 3 bölü 5. İkisinin çarpımı bize alanı vermez mi? Alan ne olur? 3 kere 6, 3 bölü 5 çarpı 6 bölü 5'ten arkadaşlar 18 bölü 25 çıkar alanımız. Teşekkürler arkadaşlar, dinlediğiniz için sağ olun.